Değerli arkadaşlarım, saygıdeğer konuklarım, hocalarım, başkanlarım, kıymetli meslek mensupları arkadaşlarım. Bu Mayıs gününde kendisine sempozyum dediğimiz, aslında bilimsel içerikli olması gereken bir çalışma için burada bulunuyoruz. İçeriği bilimsel midir değil midir bunun kararını hocalarım verir ama biz o amaçla yola çıktık. Oturumlara baktığınızda, konularına baktığınızda son derece faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Hani ben yazdım da planladım da ondan çok güzel oldu demek istemiyorum ama gerçekten planlamayı yapan arkadaşınızım. Dolayısıyla da ne olması gerektiğini biliyorum. Tabii ki sürdürülebilirlik bugünkü konumuz ama ben zaten oturumlarda konu işleneceği için sürdürülebilirlikle ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Ben daha çok başka konulara değineceğim. Ekonomiye, iç politikaya, ne bileyim vergiye, hukuka, adalete. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak altmış sekiz yaşını bitirmekte olan bir kardeşiniz olarak bu ülkede doğduğum günden beri birçok özlemim oldu. Hayalim oldu. altmış sekiz yıldır çok da gerçekleştirebildiğimi söyleyemem. Yani tabii daha gençlik yıllarımda beni bilen biliyor, lafını çok esirgeyen biri değilim. Devrim yapalım diye hayal ettik, onu da beceremedik. Daha sonra ülkemizi zenginleştirelim, Avrupa Birliği'ne <laughs> girelim, rahatça dolaşalım dünyanın her, her yerinde dedik. Onu da beceremedik. Gelir düzeyimizi yükseltelim, işte hepimiz lüks içinde yaşayalım, geleceğimiz rahat olsun, emekli olduğumuz zaman çalışmak zorunda kalmayalım dedik. Onu da beceremedik. Meslek mensuplarımız rahat etsinler, şöyle iyi para kazansınlar, toplumda işte yerleri olsun diye düşündük. Onu da beceremedik. Nereden düşündüm bu özellikle meslek mensupları ile ilgili bölümü biliyor musunuz? Arkadaşlar, epey uzun süreler, yirmi yıldan daha uzun süre, yirmi kadar ülke dışında, başka ülkelerde mesleki faaliyette bulundum ben. Bir Almanya gidişimizde, Almanya'da bulunduğum bir sırada işte çalışmamı vesaireyi bilen insanlar, bir de e, ayıptır ama söylemeyince de çok anlamlı olmuyor. Doktor Oetker'in de müşavirini yapıyorum o zaman, Türkiye Doktor Oetker'in. İşte kaç yıldır meslek mensubusun, şu kadar sene, bu kadar sene. Bana oradakilerin sorduğu soru, Yarış atın var mı? Bu çok tekrarlıdır, anlatırım. Helikopterin var mı? Ya arkadaş ben kıytırık şu an bile Nissan'a biniyorum. Ne yarış atı ne helikopteri. Yarış atı ve helikopteri olan bir meslek mensubu olabileceğini hayal ediyor musunuz? Bana soruldu soruldu. Var mı diye. E yoktu, halen yok. Ben de meslek mensuplarımın sevdiklerime soruyorum, yarış atın var mı, işte <laughs> helikopterin var mı diye. Olanı halen yok. Yani biraz hayallerimizi bu ülkede çok gerçekleştirebiliyor değiliz. Mesela bugün içinde bu salonun tıka basa dolu olmasını hayal etmiştim. Haber vermediğimiz çok kimse kalmadı. Ancak bu tip çalışmalara ilgi sadece ilgilileri tarafından gösteriliyor. Genel olarak bilgi almak açısından çok da bir ilgi gösterilmiyor. Tabii değişik kurumların farklı zamanlarda yaptıkları aynı temalı, yani sürdürülebilirlik temalı çalışmaları da kattığımızda işin doğrusu e, ilginin azlığı çok. Ama ben her zaman bir şey söylerim. Bazen azlık çokluğa galip gelir. Nitelikli azlık, değil mi? Niteliksiz demeyeyim de yani o, o, o kelimeyi kullanmadan kuru kalabalığa ya da işte çok kalabalığa tercih edilmelidir. Ederiz de, etmeliyiz de. Tıpkı TÜBADEF gibi. TÜBADEF henüz daha ayakları üstünde yeni yürümekte olan bir yapı arkadaşlar. Kurumsallaşmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi ikide bilmiyorum yansıda görünüyor mu işte ilk toplantımız şu bu. iki bin yirmi birde ilk toplantımızı, iki bin yirmi ikide tüzüğümüzü hazırlayıp yirmi ikide iki bin yirmi ikinin yanlış hatırlamıyorsam beş Ağustos günü tüzük onaylandı. iki bin yirmi üçün Ocak ayında dört Şubat'ta daha doğrusu toplantımızı, genel kurulumuzu yaptık. dört Şubat'ı unutmuyorum. altı Şubat depreminden dolayı bizlerden uzak olsun. dört Şubat tarihini o nedenle hiç unutmuyorum arkadaşlar. Dolayısıyla yeni kurulmuş bir yapı, iddialı bir yapı, topluma, mesleki kamuoyuna bilgi vermeye, yön açmaya, ön açmaya niyetlenmiş bir yapı, hemen daha bilime de, eğitime de önem veren bir yapı başta ben. Ee, aynı yılın, iki bin yirmi üç yılının Haziran'ında sempozyum yaptık. Birinci sempozyumumuz Bağımsız denetimin dünü, bugünü, yarınıydı konumuz. Türkan Saylan'da yapılmıştı. Bugün de burada Atakent Kültür Merkezi'nde yapıyoruz. Atakent Kültür Merkezi binası meslektaşımız Bir belediye başkanı tarafından yapılmış bir binadır. Duygusal da bağımız var burayla. Sayın rahmetli oldu değil mi? Nurettin Şen. Küçükçekmece Belediye Başkanımız tarafından bu bölgeye armağan edilmiş bir yapıdır. Türkan Saylan'da yaparken o isimden, işte Başarı Ödülleri programını Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde yaparken o isimden etkilenerek aynı zamanda duygusal olarak da yaklaşarak hareket ettik. Böyle de bir anlayışımız var. Değerli arkadaşlar, bizler vergi ve denetimde uzmanlaşmış çok iyi ekonomistleriz. Yani mesela faizle ilgili durumları iyi değerlendiririz. Denetçiler olarak yeni yeni örgütleniyoruz. Bugün bu sempozyumu organize ettik. Daha gelecekte çok şeyler yapacağız. Bu arada sempozyumları iki yılda bir yapıyoruz. iki bin yirmi üç yaptık, yirmi beş. Bundan sonraki sempozyum iki bin yirmi yedi. Bugünden belli. Tabii bir tuşa basarak size haber e, vermek isterim sempozyumu ama bugünden belli, tarihi de bulacağız inşallah. Öyle diyeyim ben size. Bu hafta sonunda başka programlarınız var mıydı yok muydu bilmiyorum ama sürdürülebilirlik bir noktada geleceğimizi dert etmek ise, öyle mi tanımlanır bilmiyorum ama tanımlarından biri de odur. Geleceğimizi dert etmek, gelecekle ilgili olumsuz olabilecek ihtimali olumsuzluk taşıyan unsurları bertaraf etmek, bu noktada bunların ölçülüp, tartılıp, yazılıp, çizilip raporlarda yer almasını sağlamak diye tanımlayabilirim. Ayıp olmasın şimdi hocam tanımlayacak kavramsal çerçeveyi, bilmiyorum ne diyecek. Ama ben şunu biliyorum. Bu cümleyi ondan dolaylı duydum. Kim bizi bu timsah dolu havuza attı diye başlayacaktır ihtimalen. Şimdi rol çaldım. Kusura bakmasın. Burada olduğu için. Burada olmasa bu kelimeyi kullanmam. Arkadaşlar bu gerçekten timsah dolu bir havuz ve meslek mensupları her konuda bağımsız denetimiyle, S M M'siyle, Y M M'siyle, raporlamasıyla, maliyesiyle, uygulamalarıyla, işte internetiyle, şusuyla, busuyla dertlidir. Hakikaten derdimiz var ha. Derdimiz var, sıkıntımız var. Mutlu değiliz, huzurlu hiç değiliz. Yani böyle küçümseyen bir tavırla, canım bir sene önceden otuz Nisan belli, bir tuşa basınca gidiyor gibi bir mantık, Allah korusun bu memleketi ya. Allah korusun, bu kadar kolay mı her şey? Bir tuşa basacak kadar bunca mali müşavir, bunca yeminli mali müşavir bu kadar kolay bir iş yapıyorsa arkadaşlar toplantı bitmiştir. Dışarıda çay kahve var, içelim gidelim.
Ciddi söylüyorum. Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Dili sürçmüştür ama ben biliyorum. Kaç kişiyle konuşmuşum bu konuda üst düzey. Arkadaşlar düşünceleri aynı. Zaten oraya sufle ediliyor herhalde böyle söyle falan diye, anlayamıyorum. Bu kadar basit mi? Çok zor. Ve biz bu zorluğu aşmaya çalışıyoruz. Ne adına? Elbette mesleğimiz para kazanacağız bilmem ne. Ama meslek öyle bir meslek ki ülke adına faaliyette bulunuyoruz. Finansal tabloları kamu adına denetleyen bir yapının elemanları değil miyiz biz? Hocam tarifini böyle söylüyordun sen. Senin tarifin bu. Ben de bunu hiç kafamdan çıkarmadım. Finansal tabloları kamu adına denetleyen bir mesleğin unsurlarıyız hepimiz. Böyle mi? Kamu adınaysa yaptığımız şey kamu. Yani halk, devlet, millet, halk, kamu. Hepimiz içindeyiz de aynı zamanda. Yaptığımız şey oysa böyle efendim bir tuşla olur da öyle olur da basit yerinde bir şey çalışmıyorlar da vakitleri çok da tembeller de şu da bu da. Tembeliz tabii kardeşim. Sıktınız bizi. Azıcık kendimize zaman ayıralım yani. Tabii bu tek taraflı değil. Diğer tarafı da biraz sonra geleceğim. Yani böyle sadece kamu tarafı tamam. Kamu adına da iş yapan bir de bizim kendi örgütlerimiz falan filan da var. Onlara da ilişkin söyleyeceğim bir şeyler var. Niye? E geleceği dert ediyorum ben. Geçmiş geleceğin aynası ise bugüne kadar geçmişimize baktığımızda vallahi hiç de pırıl pırıl, şıkır şıkır, fıkır fıkır bir geçmiş görmüyorum. Şahsen ben mutlu değilim. Hiç değil. Mutsuzum diyemem ama hayallerim noktasında mutlu değilim. Yani birçok şeye uzak kaldık. Mesela dert edeceğimiz enflasyon miktarı, döviz kurları, faiz oranları, işsizlik, dış ticaret açığımız, dış politikadaki vahim durumumuz, güvenlik, yani gece güvenliği, yürüme güvenliği, kadınlarımızın güvenliği, her türlü güvenlik. Milli eğitimimiz, üniversitelerimiz, dünyada nerelerde vergi adaletimiz, ekonomimizin, ekonominin finansal yapısı, emeklilerin hali, sosyal güvenlik durumu, sağlık politikaları ve burada söylemeyeceğim, saymayacağım birçok konu. Mutlu muyuz? Geleceğe dönük bu konularla ilgili dertlerimiz var mı? Var, dertliyiz. Peki sempozyumun konusu mu? Vallahi konusu. Niye? E sürdürülebilirlik ya. Geleceğe dair endişe duyduğumuz konu ya. E geleceğe dair sadece şirketlerin ürettikleri dumanları, salınım gazları, finansal tabloları, maliyetleri, bu işle ilgili yüklenmeleri gereken işte ödemeler, cezalar falan mıdır sadece? Bunlar ne içindir? Halkın mutluluğu için değil midir? Güvenliği için değil midir? Çocuklarımıza temiz bir dünya bırakmak için değil midir? Eğer öyleyse E derdimiz var, mutlu olmamız mümkün değil, sıkıntımız var. Yani derdimiz çok diyeceğim de bizim mesela son süreçlerde yaklaşım olarak söylüyorum tabii bunu, enflasyon düzeltmesi diye bir uygulama yapıyoruz. Arkadaşlar benim bildiğim, hatta yasası da yürürlükte, bu konuda çok iddialı olmayayım ama yüzde onu geçtiği, geçmesi halinde <laughs> enflasyonun yıllık enflasyon düzeltmesi yapılır gibi bir yasal düzenleme var. Ama bu konuda da Maliye Bakanlığı yetki almış olduğu için yapılsın mı yapılmasın mı karar veriyor. Biz de o yapılsın derse yapıyoruz, yapılmasın derse yapmıyoruz. Yapılmasın derse de seviniyoruz. İş yükümüzde bir artış meydana getiriyor çünkü. Yani bu enflasyon düzeltmesi denilen şey bir tuşa basınca olmadı arkadaşlar. Ben söyleyeyim, öyle öyle bir şey değil o. Stoklarıydı, duran varlıklarıydı vesaireydi, giriş tarihleriydi, sermayeydi, hareketleriydi, şuydu buydu. Bıcık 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 tek tek hepsine bakmanız gerekiyor. O nedenle de öyle bir tuşla olacak bir şey olmuyor. Keşke olsaydı. Ne diyelim ben size? Böyle meslek mensuplarımızın yaptıkları işi, yapmaya çalıştıkları işi bir tuşa basarak yapılabilir zannedenlere ben teessüflerimi bildiriyorum. Teessüf ediyorum. Kusura bakmasınlar. Bunca sene emek vermiş bir mesleki yapıya, yani cümlesini, kelimesini tam bulamadım şimdi, söyleyemedim. Burada yazmıyor ha, ben irticalen konuşuyorum. Bu yapıya haksızlık en azından. Hani daha ağır bir kelime demeyeyim şimdi. Bu haksızlıklara rağmen, tabii bir de kendimizin örgütleri var, temsilcilerimiz var. Bütün bu uygulamalar, bütün bu negatif yaklaşımlar dururken ben ODA ve TÜRMOB yöneticilerimin, aynı zamanda hocamızla yöneticimiz nasıl uyuduklarını merak ediyorum. Konuşmanızın bir bölümünde ben rahat uyuyorum derseniz çok sevineceğim. Söyledikleriniz, ortaya, ortaya koyduklarınız mutlaka vardır. Ama piyasaya, dışarıya yansıması öyle olmuyor. Nasıl ki TÜBADEF çok şey yapmak istiyor, gücümüz yetmiyor, başaramıyoruz. TÜRMOB da çok şey yapmak istiyor, çok şey söylemek istiyor, gücümüz yetmiyor, başaramıyoruz diyebilir. Ben diyorum, bak başaramıyoruz arkadaşlar. Yeni bir yapıyız TÜBADEF olarak. Henüz yeterince örgütlenemedik, henüz yeterince kurumsallaşamadık, henüz yeterince büyüyemedik, henüz yeterince kamuoyunda tanınamadık. Birçok şey bak söylüyorum, itiraf ediyorum. Başkanıyım sonuçta, İtiraf ediyorum. Tabii ki çokça arkadaşımız var, çok çalışıyorlar vesaire. E öyleyse yardımı kimden isterim? He? Başaramıyoruz değil mi arkadaşlar? Tutalım bir kenarından dur. Anadolu adetidir. Yolda araba kalınca bile hayır birader gel bir kenarından it yardım et demez miyiz?
İmece usulü bize has bir durumdur. Sıkıntı varsa diyeceğimiz konu arkadaşlar hep beraber, hep beraber, hep birlikte. Ayrı gayrı olmadan, sağcısı solcusu falan filan değil. Her yerde söylüyorum arkadaşlar, bunu ancak böyle dört beş seneden beri erdim. Daha önce öyle düşünmezdim, açık söylüyorum. Bak net söylüyorum. Öyle düşünmezdim. Bakıyorum ki hiç düzelecek tarafımız yok. Bu iş sağa sola çekiştirerek olacak bir iş değil, mesleki düzeltme, düzelme. Açık söylüyorum. Sağcısı, solcusu, ocusu bucusu fark etmez. Meslek mensubuysa benim arkadaşımdır, ortak paydamdır, yol arkadaşımdır. Ne olursa olsun, ne düşünürse düşünsün, ne söylerse söylesin. Buradakilere de söylüyorum. Asla ve kata benim düşmanım olamaz. Asla olamaz. Benim yol arkadaşımdır, benden ayrı düşünüyordur. Hepsi bu kadar basit. Farklı düşünüyordur, o da onun hakkıdır. Ömrüm boyunca zaten herkesin rahatça düşüncesini söyleyebilmesi için mücadele ettim. Bazı arkadaşlar bazı şeyleri bilmez. Hani benle ilgili bilmez. Yani buradan vız vız bir şeyler geçerken aklına çok farklı şeyler <laughs> geliyor insanın. E, oralardan geldim geçtim ben. Dolayısıyla da sağcısı solcusu vesairesi birlikte olmanın, laf olsun birlikteliği değil arkadaşlar. Gönülden birlikte olmanın. Gelip biz Kudüs'ü falan kurtarmamıza gerek yok. Biz mesleği kurtaralım. Mesleğin kurtarılmasıyla ilgili çalışmaları birlikte yapalım. Maliye Bakanlığı'nın kapısına gidelim, yatalım. Öneriyorum, bir daha söylüyorum. Arkadaşlar TÜRMOB Genel Kurulu'nu her sene Eylül ayında, gün olarak da veriyorum dokuz Eylül'de, İzmir'in kurtuluşudur ama Ankara'da dokuz Eylül'de açık havada yapsın. Hatta gerekiyorsa Maliye Bakanlığı'nın önünde yapsın. Her sene. Seçim yapmaya gerek yok. Kim konuşacak dersen genel başkan konuşur, bir kişi daha konuşur. TÜRMOB'un mevcut delegelerini bir torbaya atarsın, karıştırırsın, içinden on kişi seçersin, on tane meslektaşım, yol arkadaşım çıkar konuşur. Aslanlar gibi de konuşur. Ben söyleyeyim, illa daha önceden konuşmasını mikrofondan dinlememize gerek yok. Konuşur. Derdimizi anlatırız her sene. Seçimli genel kurulu zaten kendi minvalinde yaparız. Yapmalıyız. Vallahi zaten buradan konuşmadığım için neresindeyim onu da bilemedim. Şimdi çözümler açısından baktığımızda arkadaşlar İbni Haldun tarafından bilinen bulunan, benim Amerika Başkanı <laughs> tarafından duyduğum, daha öncesinden duymadığım, yani yüksek lisans, doktora vesaire çalışmalarında niye hiç bu konu edilmedi? Bunu da edildi de ben mi yoktum onu da hatırlamıyorum ama vergi oranlarını artırırsan, bir devlet artırırsa batmaya doğru gidermiş. Adaleti bozarmış.
İbn Haldun bunu, kaçıncı yüzyıl hocam İbn Haldun bu arada? Kaç? bin iki yüz senelerinde. Yani daha Osmanlı kurulmadan önce. Selçukluların son zamanı. Öyle mi? Heh. E biz iki bin yirmi beşteyiz ya. Hala vergi oranlarını artırarak safça vergi adaleti sağlayacağımızı ve vergi gelirlerimizi artıracağımızı düşünüyoruz. Yetmedi. Bir de vergi jandarması yapalım. Onları da bütün A K M'lerin önüne, A V M'lerin affedersiniz önüne, bütün hallerin girişine, bütün şehirlerin girişine çıkışına koyalım. Olsun bitsin. Bu arada bize de tuşa filan basmaya da gerek kalmaz. Bu şekilde sorunları çözeriz herhalde yani. Değerli arkadaşlarım, o kadar çok dertliyim, o kadar çok söyleyeceğim şey var. Ama tabii ki hem süreye bakmamız lazım, hem benden sonra konuşmacılara bakmak lazım. Ama şu konuya girmeden ve hiç kimseyi de dert ettiğimi, hiç kimseyle kişisel bir problemim olmadığını da ifade ederek bir konuyu ifade etmek istiyorum. Bu da yaptığımız çalışmalarda, düşüncelerde, faaliyetlerde yaptığımız işin hukuki tarafıyla adalet tarafını tartmamızdır. Nasıl mesleki olarak mesleki Türkçe sorulduğu zaman hocam iyi anlayacak beni, professional judgment dediğimiz şey, hani kanaat, karar, mesleki işte yargı daha doğrusu öyle tercüme ediyoruz herhalde. Böyle baktığımız zaman adaletli olmalı. Ama adaletli olamaz. Yeminli sınavında hocam beni bırakmıştı, buradan dolayı yorum yapmıştım. Sen dedi yeminli olamazsın. Niye dedim? Yüksel Koç Yalkın hocam bu arada onu da söyleyeyim. O zaman kuruldaydı. Ee,